Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Nisan ayının son kutularından olan bir kutu açılımı yapacağız. Farmasiden neler sipariş etmişiz birlikte inceleyelim. İlk olarak şu şekilde minik deneme boy ürünleri var farmasinin. Biz herhangi bir seriyi denemek istediğimizde onun bu şekildeki şasetlerinden sipariş veriyoruz. Eğer memnun kalırsak cilt tipimize ya da saçımıza uygunsa bu ürünlerin büyük boylarını sipariş verebiliyoruz. Bu deneme ürünleri bir arkadaşım istedi. Onun için aldım. Ona ulaştıracağım. Memnun kalırsa büyük boylarını da alacak inşallah. İlk olarak bu ay katalogda yeni giren bir ürün. Farmasi Botanik'in lavanta özlü rahatlatıcı duş jeli. Kokusu çok hoş. Dokusu da çok hoş. Zaten Farmasi'nin duş jellerini genellikle severek kullanıyorum. Kaçırmak istemedim. Fiyatı da uygun olunca bir tane aldım. Bunun yanında bir seri aldık biz bu ay. Devamlı kullandığımız bir seri. Farmasi Keratin Terapisi. Bunun şampuanını ve serumunu aldık. Onarıcı bir seri bu seri. Biz memnun kaldık. Saçımızın yıpranmalarını giderdiğini düşündüğümüz için aldık. Size de öneriyorum. Onun yanında düzenli olarak pratik makyaj temizleme mendillerimiz var biliyorsunuz ki. Daha önce de sipariş ediyorduk. Bittiği için tekrar aldık. Bunun yanında virüs döneminde farmasinin çanta boy geliştirdiği kolonyaları var. Limonlusu, lavantalısı, yaseminlisi var. Biz limonluyu daha çok tercih ediyoruz. Bu bir siparişti. Farmasi Doktor Tuna bölümünde olan çay ağaçlı duş jeli. Kokusu çok güzel. Çay ağacı serisini bilenler zaten eminim tahmin edebiliyorlardır kokusunu. Antiseptik olduğu için çay ağacı bu dönemde çok fazla tercih edilen bir ürün. Duş jeli de o şekilde. Yine bu virüs döneminde farmasinin geliştirdiği yeni bir ürün. Çay ağacı el sabunu. Antiseptik özelliği olduğu için çay ağacının bu dönemde daha çok çay ağacına yönelildi. Ve sıvı sabunu da çok güzel. Elinizde koruma bariyeri oluşturuyor deniliyor. Biz de kullanmak istedik. 2 tane sipariş verdik. Yine çay ağacı sıvı sabunu ve çay ağacı sabunu. Bu sipariş. Yüzde ve vücutta kullanılabiliyor. Yine çay ağacı kokusu var. Yağlardan ve kirlerden arındırıyor yüzünüzü, vücudunuzu. Farmasi Stay Matte fondöten siparişti.
Yine artık önümüz Ramazan, sonrası bayram. Farmasi Mr. Wipes Biohome cam bezi. Bu bezlerin şöyle bir özelliği var arkadaşlar. Bu bezler iz bırakmıyor. Deterjan gerektirmeden temizlik sağlıyor ve su lekelerinde etkili. Teklisi ve ikilisi olmak üzere iki tane siparişimiz vardı bu ay. Onun yanında biliyorsunuz ki farmasinin doğal kahveleri var. Hindiba kahvesi ve tahıllı kahve. Tahıllı kahvenin içinde çavdar var. Hindiba kahvesinde hindiba var arkadaşlar. Dokusu çok hoş ve bu kahveler size göstermek istiyorum şimdi. Şu şekilde kutulu geliyor ve kutunun içinde tek tek kullanabileceğiniz, çantanıza atıp iş yerinize ya da herhangi bir yere götürebileceğiniz boy olarak çıkıyor. Lezzeti çok hoş, içimi çok hafif ve kremamsı bir dokusu var. Yine tahıllı kahvemiz de aynı şekilde. Onun yanında bu ay avantajlı ürün kategorisinde olan pas ve kireç çözücümüz vardı. Ben ev kullanımı için bundan bir tane almak istedim. Bu su lekelerinin oluştuğu her yerde, pas ve kirecin tutunduğu her yerde kullanılabilecek bir ürün arkadaşlar. Camlardan lavabolara, işte musluklara, çaydanlıklara, aklınıza ne gelirse kullanabileceğiniz bir ürün ve su lekelerinde %100 etkili olan bir ürün. Aynı zamanda konsantre bir ürün. Yani avantajlı bir ürün. Onun yanında biliyorsunuz ki farmasinin nar seti var. Nar seti nedir? Nar seti farmasinin 200 lira alışveriş yaptığınızda size tanınan bir haktır. 35 liraya aldığınız içinden 8 tane sürpriz ürün çıkan bir kutudur bu. Bakalım bu ay sürpriz kutumuzdan neler çıkıyor. Evet. Bloomkiss duş jeli. Bir tane. Onun yanında bir tane at kestanesi 2 kat etkili ağrı kesici krem. Onun yanında biliyorsunuz ki çok popüler olan sarımsaklı şampuanımız. Yüz ve vücut için kullanılan bir şampuan. Aynı sabun, pardon, şampuan dedim. Bir sabun aynı zamanda saçlarınızda da kullanabiliyorsunuz. Saç uzatma etkisi olan bir sabunumuz.
Skandal rolonumuz. Başka ne varmış? Evet, Naturelle'nin el kremi. Paraben içermiyor. Şu şekilde iki tane simli, renkleri çok hoş olan ojelerimiz. Ve bir tane mat rujumuz çıktı arkadaşlar. Çıkan ürünler gördüğünüz gibi 8 adet duş jelimiz, at kestanesi kremimiz, el kremimiz, sarımsaklı sabunumuz, skandal rolonumuz, 2 tane ojemiz ve bir tane rujumuz çıktı arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadar. Bizi takip etmeyi, abone olmayı ve videomuzu beğendiyseniz beğenip yorum yapmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere.